Evet arkadaşlar merhaba kanalıma hoş geldiniz Bugün sizlerle Climate Queen izleyeceğiz. Miraculous Ladybug 6. sezon Climate Queen bölümünü izleyeceğiz. Ee, şöyle ki ben bu bölümü daha geç çıkacağını düşünmüştüm. Ee, tam bu şeylerde çıkacak diye biliyordum. Ama erken çıktı. Ve spoiler yememek için her şeyi yaptım. Yani arkadaşları falan da yolladılar. <laughs> Onları da buradan şey <laughs> kızım, Kardeşim de alıyor. Diyorum ki yani daha reaction çekmedim. Durun. Hayır spoiler yememeliyim. Hep beraber izleyeceğiz biz. Ondan sonra işte buradayız. Ben Türkiye'ye gidip geldiğim için bu video biraz gecikti. Bu konuda özür diliyorum. Direkt çıktığımda izleyecektim yoksa. <laughs> Ama ben Türkiye'deyken çıktığı için o sırada da ailemle zaman geçirdiğim için bu arada o e, İstanbul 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 vlogunu da e, şeyde bulabilirsiniz. Oraya bir eklerim. Kanalımda bulabilirsiniz aynı zamanda. Neyse kaydımı başlatıyorum. Ve izleyelim artık. Başla. Tamam.

<laughs> Yalan bunlar. Şöten <laughs> dedi. Ya bu arada bir dakika. Çok özür geri aldığım için. Bu nedir? Ora neydi öyle? Neresi orası? Ne alaka? Ay. Bura neresi mesela? Hep aynı kıyafetlerin olması şaka mıdır? Aynı beyaz gömlek 3 tane. <laughs> ya Edri'nin bu olayına çok üzülüyorum ya. Çocuğa bu kadar yalan söyledikten sonra şu an babasına üzülüyor. Ama bilse gerçekleri. Bu arada bu ne? Harbiden bu nerede? Bu? Neyse öğreneceğiz herhalde. O Fransızca. Oui, je prends juste mon mannequin fétiche pour la télé-stylisme et la vieille machine à coup de drap d'Anana pour la par le recyclage. Et voilà. Ah, j'ai crois de pouvoir utiliser tout ça. J'ai hâte que tu arrives. Je t'aime. Oh, c'est vraiment trop mignon. Oh, oh, attends, il faut que je trouve une réponse tout aussi mignonne, moi. Et poétique, et marrante, tout le temps. Je suis vraiment certain que le goût de cette chose ne va pas altérer celui de cette merveilleuse tranche de robe J'en ai aucune idée. J'ai jamais fait fondre de fromage dessus. Oh. Pour te dire, j'ai jamais fait de pancakes. Je suis sûr que des pancakes seront délicieux, Au prochain avril. Prends soin de mon déjeuner. C'est un tout seul.

Ya ne oluyor be? Bu kadar çok anne hani çocuğun hakkında karar almışlar ki çocuğun yerine karar almışlar ki şu an kendi kendine karar veremiyor, neyin mutlu ettiğini bilmiyor mesela kendini. Çok üzülüyorum ya. Ya Natalime Natalim çok tatlı. Bir yana. Tu qui es. Oh, Adrien! Que ça va? Oui, bien sûr. Tu n'as pas reçu mes messages ce matin? Si, si, je les ai reçus, mais j'avais plein de choses à faire. Et la vérité, c'est que je voulais trouver une réponse aussi mignonne et poétique que la tienne. Et voilà ce que j'ai trouvé. Moi aussi, je t'aime. Et je t'aime. Et je t'aime. Et je t'aime. Et je t'aime. Hum! Tu m'as dit que j'ai trouvé dans le grenier de papier relancé. Tu sais, j'en ai parlé l'autre jour. C'était celle de Gina ma grand-mère à je n'ai pas dit que c'est d'elle que j'ai dû hériter ma passion. Dis Marinette, comment sait-on quand on a une passion C'est simple, une passion c'est quelque chose d'incroyable, de fantastique, on y pense sans arrêt, c'est un amour inconditionnel pour quelque chose qui prend beaucoup de place dans ta vie. Tu vois l'idée D'accord, je vois ce que tu veux dire. Pourtant, le basketball, le piano, les de chinois, l'escrime. Mon père avait choisi ces activités pour moi, c'est intéressant, c'est vrai, mais j'y pense pas sans cesse, pas comme toi avec tes créations. C'est normal que que j'ai pas de passion. Eh bien, euh, je sais pas trop. Il n'y a pas de règle. Moi, j'ai trouvé tout de suite, mais pour d'autres, ça arrive bien plus tard. Et certains ne se découvrent jamais de passion. Tu trouveras vite la tienne, j'en suis certaine. Tu m'aiderais? Avec plaisir. Je suis diplômée de passionnologie, tu sais. <laughs> Yalnız sıkıntı şu ki bu bölüm 1 diye geçiyor. Bilmiyorum bu kronolojik sırayla mı bizim yapmamız gerekiyor ama hani 1, 2 diye yayınlıyoruz, 2, 3, 4 diye yayınlayacağız ama hani yine de sıralamayı siz yapın, kronolojik değişik oluyor, kronolojik yayınlamıyoruz manasında yapıyorlarsa. Çünkü mantıksız. Adınız burada çok rahatlar. Merinet öpüyor öpüyor böyle. Ama <laughs> o hangi bölümdü ya? Dedi kap. Kafa yedik bölüm boyunca yani. Merinet'in hareketleri de. Bilemiyorum. Çok karmaşık yani. Burada çok rahat. Orada çok tedirgin. Anlayamadım bu timeline'ı bir oturtmamız lazım. Ay bu kız çok tatlı. la météo vide l'espace. Comme elle, je suis passionnée par les phénomènes météorologiques. Incroyable. Mais je gagnerai jamais. Ne pleure pas. Le concours n'est pas fini. Tu peux encore gagner. Confiance, Aurore. Aucune des abeilles de la commune a aimé ma vidéo météo. Alors j'ai fait une vidéo de chat. Ça n'a pas marché non plus. Ensuite, j'ai essayé un tuto maquillage, puis une vidéo de cuisine. Rien n'a marché. J'arrive à rien. Je Kuzum her şey denemiş olmamış. Bu arada. Ee, bu kız şey değil mi ya? Sürekli e, bu ilk şeyde fırtınalı hava mıydı? Şemsiyesi şey oluyordu kızın. Kızı hatırlıyorum. <laughs> kızı hatırlıyorum ama e, yanındaki kızı bilmiyorum. Yeni karakter mi yoksa karakter eee şeyleri değiştirdik, dizaynlarını değiştirdikleri için mi anlamıyorum kim olduğunu bilmiyorum. Ama bu kız hatırlıyorum. Elindeki şemsiyeden. Bu kız akumanmıştı. Ama öteki kızı hatırlamıyorum. Öteki kız da tatlıymış bu arada. <laughs> Tu ne ferais jamais ce genre de choses, tu ne t'abaisserais pas à colporter des ragots sur des personnes connues. Ça ne vaut pas le coup de gagner un concours s'il faut trahir qui on est pour ça, même si c'est pour obtenir quelque chose qu'on désire vraiment par-dessus tout. C'est pour ça que je suis fière d'être ton amie. Ça va Aurore Oui, oui, je sens que ça va aller beaucoup mieux grâce à toi, Aglaï. C'est simple, puisqu'on sème, on a des yeah. passions en commun, qu'est-ce que tu dirais de faire le même atelier que moi Pourquoi pas, on peut toujours essayer. Ay konuşamıyorum. Çok hızlı geçiyor. <laughs> çok hızlı geçiyor. Dur, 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 dur konuşacağım bundan sonra. Kız resmen sarıldı böyle şeytan gibi kulağına. Dedi ki şöyle yaparsan böyle yaparsam. Ama sen yapmazsın ya biliyorum kız böyle şey oldu. Yapayım o zaman. Böyle <laughs> <laughs> oldu yani böyle çok korkutucu, creepyydi. <laughs> Aklıma neler getirdin falan.

Edri şaka Yani şimdiye kadar kötü bir şey yapmadı sonuçta. Yani evet insanları gözetleyip onların gizlice fotoğraflarını çekmek de çok kötü bir şey ama yani böyle yalan yanlış bir haber yapmadı yani. Görüntüledi. Hani burada görüntülendiler falan gibisinden bir şey paylaş olduğum ikisi. Ama yalan yanlış paylaşma yaparsa orada kırmızı çiz

J'ai voulu t'entraîner dans mes passions, mais c'était une erreur. Tu dois choisir tes activités et trouver ta passion rien qu'à toi. Tu voudrais essayer quoi C'est le problème, j'en ai aucune idée. Je sais, comme tu n'aimes pas les choses que j'aime, on va faire les choses que je n'aime pas pour voir si toi tu aimes. Mais et ton atelier réparation-recyclage, tu voulais réparer la machine de ta grand-mère, non Oh, ça Non, non, c'est pas grave, t'inquiète pas. Adrien, Grèce et Marinette du punk Chain, la fin de leur belle histoire d'amour İşte bu. Le passé comme l'avenir n'existe pas le et sa douceur sont là pour çocuk konuşurken akıyor böyle. Bu şimdi. C'est Jek Batouchek. De yeux verts. Qui sont vraiment très verts. Oh C'est une mauvaise poésie, juste des mots et des émotions. La tienne était splendide. Plus qu'une heure, j'y arriverai jamais. Oh la poésie, je crois que c'est pas mon truc. Merci beaucoup. La poésie, ça a l'air de devenir facilement. Disons que c'est intéressant. Hmm. Mais pas passionnant pour autant. Hmm. D'accord, on ne baisse pas les bras. On va continuer. Il nous reste plein d'ateliers à faire. Je suis certaine qu'on va trouver ta passion. C'est sûr. C'est pas grave. Comme tu dis, je finirai bien par trouver tôt ou tard, ou peut-être jamais. Oui, mais non, tu dois trouver une passion aujourd'hui. <laughs> Oh, j'ai réussi tête, tu crois pas, j'ai la première place oh. Oh, désolé, tu participes toi aussi T'inquiète pas, je cherche pas à gagner, tu sais. Tant mieux. D'autant que ces concours, c'est surtout une question de chance. Tiens, regarde, j'ai été jusqu'à poster cette vidéo stupide et je sais pas pourquoi, mais j'ai reçu des millions de cœurs et de partout dans le monde. Oğlum o kadar kötü şey yapmana rağmen kazanamadın ve şimdi de akıma alacak mısın? Şaka mısın bacım? Bacım bari yanlış haber yaptığına neyseydi <laughs> gittin yine akımalandı şaka mısın bacım? Ay. Geldi. Bu arada kardeşimden aldığım ilk <laughs> ben biraz sala <laughs> bunu anlamamışım. Ee, bu Layla. <laughs> Layla. O şeydeki London e, time bilmem ne ismini de bilmiyorum. Bu uzun bir şey. London special diyorum ben Öyle kalacak. onda e, o sarışın bacı da Laylaymış. Teşekkür ediyorum. Ben sadece anlamadım yani. Sarışın değil mi saçı? <laughs> Benim görüntü falan gitti şu an. Bütün aklımdakiler. Neyse. Çok uzatmıyorum. Devam ediyorum. Il faudrait que tous les gens aient un coup de foudre pour toi et ne puissent empêcher de t'adorer. Je peux te donner ce pouvoir qui te permettra d'avoir plus d'abonnés que n'importe qui. Seulement si tu y consens, bien sûr. D'accord, j'accepte. Et comment devrais-je t'appeler Climatic Queen Climatic Queen Quelqu'un a vu Aurore Je m'inquiète pour elle avec cette histoire de concours sur la commune Abeille. Quel concours Je ne suis pas cette commune. J'en mais je ne l'ai pas regardé aujourd'hui. Aurore n'avait pas l'air en forme ce matin. En forme de quoi De carré De triangle Pas marrant. Ok, tu veux dire pas en forme, genre elle pourrait se faire Je suis après ce qu'ils Bir de bir de şöyle bir şey var. Yani bu Chloe defoldu gitti. Ona rağmen hala T Londra'dan bilmem bir yerlerden gelip gelip bizi burayı karıştırıyor ya. Vallahi ayrı bir queensin ya. <laughs> Çok ayrı bir kaos queensin. Sana hiçbir şey söylemiyorum. <laughs> Chloe. Oh, tu en veux plus, je crois, là. Applaud, qu'est-ce qui t'arrive Mets-toi à l'abri, Marinette. Je vais m'occuper d'elle, non Vas-y, toi, je m'en occupe. D'accord, faisons-le ensemble. Magnifique cliché des aurores boréales qu'on voit en hiver, ou ces incroyables colonnes lumineuses formées par des cristaux de glace en suspension dans l'atmosphère Eh, çok i̇yi. iyi. Yani bu sıkıcı değil ki. Evet. Yani ya ben de o diyecek ya. Her bir kızla baya ilgili bu kod ya belli yani. Le plus important, ce n'est pas le succès, mais le plaisir qu'on prend à faire les choses. Pardon de t'avoir fait attendre. Avec Climatique Queen, j'ai dû me montrer prudent. Oh j'ai été touchée par Climatic Queen, mais j'ai réussi à récupérer mes affaires. La prochaine fois, ce sera son tour. Oui. La prochaine fois, ce sera elle. Bonjour. Je voulais m'excuser auprès des gens que j'aurais pu blesser en étant acoumatisé. Et pour me faire pardonner, c'est pas grand chose, mais je voulais vous montrer. Ça! C'est magnifique, non? C'est apparu quand j'ai été désacoumatisé par les Dibugs et Chanoirs. C'est pour dire que même quand on déclenche des tempêtes, même quand on a de la pluie dans le cœur, quand le soleil revient, il arrive de belles choses comme un arc-en-ciel. La météo est ma passion et. Inédrine! C'est une bulamadı <coughs> madame. <coughs> Je serai toujours là pour toi, Adrien, mais malheureusement, je ne peux pas choisir de passion à ta place. Et même si tu n'en trouves pas tout de suite, c'est pas grave, tu sais. T'as tellement de choses à découvrir, et pas seulement à l'école, à l'extérieur aussi. Ça prendra du temps, et c'est normal. Peu importe le temps que ça prend, Marinette, tant qu'on est ensemble. Je t'aime tellement. Tu Önde yani sevdiğim birinden like almak nasıl bir şey biliyor musun? Oh. <laughs> <Çok tatlı>. <gülüyor> <gülüyor> Et je lui cours après, mais je vais résister. Je ne vais pas me lever, je ne vais pas courir. Je vais rester sagement assise sur mon banc sans rien faire. Bravo Marinette. Tu cherches à fuir ou t'es vraiment en retard Koşucu. Bu hmm. Koşmayı hobin ediniyor yoksa kendine? O yüzden mi bu kızla arkadaş oluyor? Ya işte bir sırayla olsa, bir şeyleri sırayla. Alın. O zaman çok mantıksız ama Mantıklı. Merinet yapıyorsa mantıklı ya. Mantıksız demeyeceğim. Hani sıralamaya göre çok saçma, çok kıskanıyordum Evren diyeceğim. Kıskanabilir. Yani çok rahat olmalarıyla kıskanması çok ayrı bir şey. Ne kadar rahat olurlarsa olsunlar. Yani kıskanıyor olabilir Evren. Merinetten beklerim böyle bir şey. <laughs> Neyse bir tane daha bölüm çıkmış mı çıkmamış mı? anlamadım. Onu bir kontrol edeceğim şimdi. Ee, beraber olmadı onu da izleyeceğim sizinle beraber ee, bu videomuz buraya kadardı teşekkürler beni izlediğiniz için bu normalde bu videoyu daha erken yapacaktım ama bildiğiniz gibi e, Türkiye'ye ufak bir bir haftalık tatile gittim geldim o yüzden maalesef <laughs> bu gerçekleşemedi biraz geç oldu bu video ee, onun için özür diliyorum sizi seviyorum kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın ben neyi unutmayın. Bilmiyorum. Bunu e, bir şey hazırlayacağım böyle. Kanalıma abone olun. Yorum yap. Beğenmeyi unutmayın falan gibisinden bir şey hazırlayacağım. Her video sonunda söyleyeceğim bunu. Bilmiyorum şu an çok şey geliyor hani. E, izlendi bayağı izlendi videolarım bu arada. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir yorumlarda demiş ki Türkiye'de hani e, reaction kanalı yok o kadar fazla gibisinden bir şey söylemiş sanırım. Ben de hep şey kanallarına denk geldim ama böyle reaction yapan hani beraber izleyen insanlar görmedim. Ee, böyle yorumlama videoları falan oluyor genelde. Ama reaction görmedim yani. Şimdi öteki videoya bakıyorum. Bakayım. Açılacak mı? Bu da ne biliyor musunuz? Geri git. 7. Ee, bölüm gelmiş bu arada 7. bölümde izliyorum onu da ekleyeceğim bundan sonra <laughs> bundan sonra da geliyor <laughs> çok iyi ya Aa, nasıl gelmiş el toro de Piedra, Piedra. hiçbir şekilde okuyamadım o oh, bölüm bölümün ismini de okuyamıyorum 7. bölüm diyeceğim <laughs> neyse sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada yaşanan depremde inşallah kimse zarar görmemiştir. Hem fiziksel olarak hem zihinsel olarak. Zihinsel olarak çok zor bir şey gerçekten. Ben o kadar büyüklükte bir deprem yaşamadım ama İstanbul'da geçen kaç sene oldu ya. O zamanlar lise 1'deydim. Bir deprem olmuştu. Orada ilk defa depreme yakalanmıştım. Gerçekten psikolo psikolojik olarak çok e, Sarstan bir şey yani Hiçbir şekilde doğru düzgün Farklı bir şey düşünemiyorsun sürekli Hani şu olursa şunu yaparım Bu olursa bunu yaparım kafasındasın Geceleri uyuyamamıştım böyle bir hafta falan İnsan Hayatın akışında unutuyor tabi böyle şeyleri Ama Sonrasında tabi kendini Güzel hatırlattı yine geçenki gibi İnşallah Ufak şeylerle atlatırız. Cana geleceğine mala gelir. Ya da ne bileyim. Hiçbirine gelmesi nasıl. Temennim o. Yani hiçbir şeye zarar gelmesin ama. Tabi gelecekse de mala gelsin. Tabi canı da çok. Diyorum. Kendinize dikkat edin diyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.